Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Selim, yani adını okuyorum hatta, SLF Rock KJ5 ile Snowy Owl alacağız. O güzel diyeceğim. Robodog'u da var. Güzel. Şimdi gel diyorum. Buradan petim olarak ilk önce çikolatayla gitmek istiyorum. Çikolata çok tatlı bir pet. Bunun için toplam 5 gün uğraştım. O yüzden yani hatta 3-4 gün uğraştım. Bu yüzden yani yavaş yavaş kastım, o yüzden video gelemedi. Evet, şimdi Fly Snow Cat'imle gideceğim. Şimdi Fly Snow Cat'imle gidiyorum. Çünkü beyaz beyaza yakışır. Evet, gidiyorum. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi size de bir şey söyleyeceğim. 31 gün sonra hem Frost Fury gidiyor hem de Noel gidiyor. Bunun için hemen cicik Frost Fury'yi toplam 800 Robux'a alabilirsiniz. Ben de olmadığından dolayı alamıyorum. İstersem Linux falan da alabilirim fakat ben almayacağım. Ben Snowy Owl alıyorum. Oo, aldım. Evet, aldım arkadaşlar. Ne kadar güzel. Evet, aldım. Owl yazacağım. Oha. Çok güzel. Fly pot var mı <laughs> diye sorayım. Ve Fly Pet'e veririm. Pet'e veririm. İşte. Evet, inşallah varsa verir. He. Var mı? Yani düzgün söylese. Hayır. Yani şimdi soruyorum. Fly pot. Ha, yokmuş.
Ha. <laughs> Robux olsa alırmış. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere Snowy Owl. Size tam olarak göstereceğim. Hiç owl'um olmadı ama bir Snow Owl oldu. Size göstereyim. Bence bunu 10.000 şekere kasabilirsiniz. 10.000 şeker kasmak, ben 5 gün içinde kastım. Bunun için hızlıca kasabileceksiniz. Size trade'ini de göstereceğim. Hazırsanız trade serverına geçiyorum. Bu arada geçmeden önce arkadaşım geldi. Legend Tura. Evet, o da bakıyor. Evet arkadaşlar, bir de bir şey söyleyeceğim. Burada bu yerlerde bir badge gelseydi Snowy Owl'u aldım diye daha güzel olabilirdi belki de. Çünkü bence iyi olurdu. Evet, şimdi trade serverına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, trade serverına geldim. Benim için çok güzel bir şey olacak. Başlıyoruz. Snowy Owl Trade. Ben buna Frostfur istiyorum. Evet, like. Like atmanızı ve abone olmanızı çok istiyorum. Çünkü bunun için çok çalıştım. Çok zamanımı harcadım. Lütfen beğenin ve like atın. Çünkü çok uğraştım. Kaç kere dedim bilmiyorum. Evet, şu an trade bekliyorum. Trade gelince size göstereceğim. Like at demiş. Evet, bekliyorum. Snowy Owl Trade diyorum. Snowy. Evet. Imaceta'dan bir trade'imiz var. Imaceta, bize ne vereceksin Snow Owl karşılığında? Wow, right. Bir kola, Starfish. Bakalım. Bir tane Candy Can, Pogo Stick, Clown Umbrella. Şunu çekerse şeyi düşürecektir. Evet, kabul ediyor. Fakat ben yine de Ride ve Fly Fit var. O yüzden hayır. Royal Hack bize trade attı. Bakalım Baykuş'a ne verecek? Ride bir Snowball, yani bunun tam adını hatırlamıyorum da önceki şeyden gelen kabul edecek mi? Etti. Fakat ben de olduğundan dolayı kabul etmeyeceğim. Şuradan Snow Owl Trade dedim. Snow Off aslında da ben yine de böyle demeyi seviyorum.
Bakalım Trading a Ride Robodog. Yok, ben istemem. Ride Robodog güzel olur da yani. Bir de arkadaşlar, eğer varsa size Roller Crew'den bir trade geldi. Bakalım ne veriyor? Roller Crew Snow Owl'a karşı ne verecek acaba? Vermedi bir şey. <laughs> Neyse ne. Neyse arkadaşlar, biz devam ediyoruz. Ben atıyorum. Snowy Owl Trade, Snowy Owl Trade, Snowy Owl Trade diye. Imagate Jetta bu biraz önce gelmiş miydi? Bilmiyorum. Snow Owl koydum. Bakalım bize ne verecek? Vay, buz arabası. Şu train yani tren ve muscle car veriyor. Maalesef olmaz Imageta. Veriyorsun ama olmaz. Bu daha değerli bunlardan. Ben bunun için o kadar fazla uğraştım ki onlarından bile daha fazla uğraştım. Trade me diyorum. Yapmayacağım. Like. Evet. Like, like. Evet, şu an bir tane daha geldi. Ve bakalım ne verecek bize. Ice Crown zaten önceden vardı. Çok ama çok kötü bir şey. Burada right birisi demiş ki like at, abone ol. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bize trade'ler gelmemeye başladı. Trading a Ride Robodog. Ben Ride Robodog'u sevmiyorum. Dur. Bu verecek mi peki? Ben belki şunu verebilirim. <laughs> Nasıl trade atamıyorum? Ha. Bunu verecek mi acaba? Royalic. Royalic diye birisi. Evet. Snowy Owl'u şöyle Fly Chocolate Labrador. Et dedi. Right pet. Right pet peki. Evet, yeni bir trade geldi bu arada. Haynea veriyor. Güzel bir pet aslında. Yani hiç bulunmayan şu an. Ama Snowy Owl'a vereceğini düşünmüyorum. Ama veriyor. Veriyor arkadaşlar gerçekten. Yani bu arada like atmayı unutmayın. Evet, son bir dakikalık daha kaldı. Ben size tekrar gösteririm. Hatta ikinci bölümünde atarım. Evet. Evet, Elikate diye birisi geldi. Bakalım ne verecek bize. Bir şey var. O Robodog veriyor. İsterseniz alabilirsiniz. Bir unicorn.
Yani az teklifler. Kardeş bende var zaten bundan. Al hatta sana başka şeyler de gösteriyorum. Bu var. Bak. Başka. Şu var. Başka bu var. Yani bundan çok daha, yani bunu istemiyorum ha. Arkadaşlar yani bu teklif çok kötü. Yani teklif kötü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşürüz.